Evet arkadaşlar, ben şu an Forovunlar boss'unu yenmeye çalışacağım. Çünkü o günkü videomuzda yapamadık. Şimdi uzatma! Arkadaşlar hadi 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 dondurma be. Kaç kaç, daha çık daha çık. Hadi Alperen, sen yaparsın. En azından burada bizi göremiyor. Oh. Böyle gelmiş, böyle gidecek. Bu adamı ben yenersem. Şimdi gideceğim. Dur sen. Ben hiç kimse öldüremez. Ben birinci kar canavarını öldürdüm. Şimdi ikinciyi öldüreceğim. Dur sen, dur. Dur. Dur dedim. Bekle yerinde. İşim bitti şimdi. Tahta kılıçla seni öldüreceğim. Atla babam. Hadi atla. Atla baba. Arkadaşlar. Arkamdan bir ses mi geldi? O mu vurdu yoksa? Minecraft efsanesi mi vurdu yoksa acaba? Acaba. Şimdi işim bitti boss. Ben seni öldürmeden gitmem. Ne öldü boss? Bakın şunun önüne hali. Ne düştü senden? Oo, bir sürü XP kastık. Ne var? 2 tane oldu, tamam. Şunları kıralım. Arkadaşlar benim kuzenim var. Adı Gökkuş. O buraya gelince daha güzel videolar çekeceğiz. Şimdi bir uzaylıyı öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Şurada bir uzaylı var gibi. Tamam, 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 tamam. Bu donmuyor. Hadi donma, tamam. Hadi donmayabilirsin. Tamam, buralar kırmadı. Şimdi ben seni şuradan mı öldürsem şuradan mı? Beni göremiyor tabi. Ha, böyle sıkışmış. Abo gitti bizimki. Hadi görüşürüz. Bunu da bitirdik. Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar envanterimizde yapacak bir şey yok gibi. Yok gibi, evet. Ne yapacağız? Abone olup like atmayı unutmayın.